Merhaba sevgili seyirciler, bin sekiz yüz seksen bir televizyonu takipçileri, hoş geldiniz yayınımıza. Bugün yayınımızda çok değerli bir konuğum var. Efendim Çağla Maide öğrenci ve Eşitsiz Tü. Evet, böyle bir kulübün başkanı, gencecik bir başkan ama çok kıymetli bir isim. Ee, onu tanıdıkça çok seveceksiniz. Çok birikimli, çok donanımlı ve, e, inanın böyle gençlerimizle ben karşılaştığımızda ayrı bir gurur duyuyorum. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, ümidim gençliktedir diyor. İşte o gençlerden biri o. Öncelikle bir merhaba demek istiyorum. Seyircilerimizle buluşturmak istiyorum kendisine. Merhaba sevgili Çağla.
Merhaba Semra Hanım, nasılsınız?
Çok iyi ol, iyiyim. Kısacık bir sürede olsa seninle tanışmış olduk ama böyle akıcı konuşman, üslubun, e, bakış açın, e, beni gerçekten çok etkiledi. Yayından önce onu söylemekte fayda var. Ben, e, bir Atatürk gençliğini gördüğümü fark ettim. E, ama sana şunu sormak istiyorum. Yani Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ilkeleriyle, devrimleriyle hep, e, önce oldu bize. Onun ilkesinde, onun doğrultusunda, e, adımlarımızı atıyoruz.
Hı hı,
Vizyonu, karakteri ve, e, kişiliğiyle hep bize rol model oldu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, dünya lideri Atatürk.
kesinlikle.
Peki bir genç olarak, e, sen hangi yönüyle Atatürk'ün hangi yönü seni çok etkiliyor? Onu öğrenmek istiyorum.
Ya kesinlikle.
Sonrasında konuşuruz.
Hı hı. Kesinlikle öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Yani bakış açısıyla, karakteriyle, düşünme stiliyle, her şeyiyle zaten A'dan Z'ye yedi yirmi dört hepimizin örnek alabileceği bir karakter. Şahsen ben bu soruyu şöyle cevaplayabilirim. Öncelikle kesinlikle benim bir söyleyebileceğim ya en önemli cümle halkçılık olacak en başında tabii ki de. Eşitlik, ayrıcalıkların kaldırılması, dayanışma, topluma hizmet, sosyal devlet, sosyal adalet, sınıfsız toplum, e, kamu hizmetleri ve ayrıcalıkların en başta kaldırılması, yok olması. Bunlar e, düşünce stili olarak bana daha çok uygun kesinlikle.
Evet. Sevgili, e, Çağla, işte, e, bu inançla, bu duyguyla, e, üniversitenizde, hangi üniversite öncelikle onu söyleyelim. Orada bir kulübün başkanısın. Önceki başkanınız, e, Cansu Gültepe'yi de çok yakından tanıyoruz.
Evet. Hı hı.
E, ve Kadın Hakları Koruma Derneği'nde de çok aktif bir genç, e, gencimiz o.
Evet.
E, Nasıl bu dernek fikri, daha doğrusu bu kulüp açma fikri nasıl oluştu? Bir anlatır mısın, bir paylaşır mısın bizimle lütfen?
Tabii ki de açıkçası şöyle, biz aslında yeni bir üniversiteyiz. Yani kuruluş olarak iki bin on sekiz diye şu anda resmi kayıtlarda o şekilde geçiyor. iki bin yirmiden beri öğrenci almaya başladılar ve e, ön lisans, lisans olarak hizmet başladı okulumuz. Okulumuz kesinlikle sağlık kökenli bir okul. E, gerek hocalarımız olsun, öğretim üyeleri, dekanlarımız hepsi zaten kökeni sağlık bireyli kişiler. Aynı zamanda e, okulumuzun biliyorsunuz İzmir Tınaztepe Üniversitesi'yiz biz. yüzde elli burslu e, bölümlerimiz var. Burssuz bölümlerimiz de var. Hatta şu an lisans olarak diş hekimliği bu sene de zaten ekstradan farklı branşlar eklendi ön lisans olarak. Okulumuz dediğim gibi özel bir üniversite. Her okulda olduğu gibi bizim de birbirinden farklı yoga, e, yelken, eşit haklar, insan hakları, müzik birçok yani sayamayacağım hatta benim bile sayamadığım kadar kulübümüz var. E, birçoğu şu an fazlasıyla etkin, birçoğu e, henüz aslında daha toparlanmak üzere. Yeniyiz çünkü. Ee, onun haricinde dediğim gibi kendi okulumuzun hastaneleri var. Dört tane yaklaşık. En bilindiklerinden aslında en baş temel olan Buca Tıp Merkezi geliyor. Ondan sonra farklı farklı hastaneler açıldı. Yurt dışı menşeli Galen Hastanemiz var. O şekilde devam ediyoruz şu an. Bir sürü öğrenci almaya devam ediyoruz aslında.
Evet, sevgili Çağla, ben şunu çok merak ediyorum. Ee, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz dört yılında kadına seçme ve seçilme hakkını elde edilmesi için e, bu mücadelenin içinde, yani çok hikaye var aslında.
Hı hı, hı hı, hı hı,
E, bir restorana kadının yemek yemesine dair en ince ayrıntıyla erkeklerin e, sadece olduğu bir restorana girmesine dair her türlü e, desteği görüyoruz.
hı hı.
E, o yüzden lider kişiliği.
Evet.
Şimdi e, ben senin böyle e, akıcı konuşman, e, hayata bakış açın, öncelikle şunu e, sormak istiyorum. Sonra geçelim diğer konulara. E, siyaseti gelecekte düşünüyor musun?
Tabii.
Yani siyasete girmek ister misin? Neler düşünüyorsun?
Şahsen aslında şöyle. Ben daha çok em, vicdan ve merhamet açısında çalış bir iş aradım kendime. Yani tamamen bilincim yerime oturduğu zaman ailemle bu konuyu konuştuğumda ki bu bir genellemedir. Neredeyse hepimiz e, hayalindeki mesleği, hayalindeki işi yapmak isteriz ama ailemiz direkt şu gözle bakar. Ya kesin girebileceğin bir iş olsun. Aslında bana göre siyaset her zaman cesaret gerektiren bir şey olmuştu. Dişli olman gerekir, kararlı olman gerekir.
Aynı savunmacı olman gerekir. Herhangi bir fikrin peşinden kesinlikle koşturabilecek karaktere sahip olman lazım. Açıkçası kendimde bu özelliği görüyor muyum? Evet. Yapsaydım mutlu olur muydum? Evet ama bir sağlıkçı olmak kadar beni mutlu etmezdi bence. Ben insanların en kötü anında onların yanında olmayı hep sevdim. Küçüklüğümden beri seviyordum. Evet, iyi anlar çok önemli. Hepimiz sağlıklıyken, mutluyken arkadaşlarımızla, ailemizle çok güzel zamanlar geçirebiliriz ama kötü anımızda sağımıza, solumuza, önümüze, arkamıza baktığımız zaman kimi görüyorsak onu unutmuyoruz. Ben sağlıkçı olmama rağmen sağlık sorunları yaşadığım zaman elimi tutan insanın simasını hala hatırlıyorum mesela.
E, bir konu daha galiba,
Siyasetçi olmak tam olarak.
evet. Ben e, bir e, yani yeterince kadın siyasetçi e, var mı ülkemizde, yeterince temsil ediyor mu kadınlar ve gençler diye soracaktım ama sağlıkçı olma konusundaki bu duyarlılığın, hassasiyetin bir başka konuyu da hani mutlaka vurgulamam gerekiyor diye düşündüm.
Hı hı.
O da pandemide canhıraş sağlık çalışanları e, canı pahasına bu mücadelenin içindeydiler ve ölümü göze alarak e, o hastalara şifa olmaya çalıştılar.
Evet, evet,
Çoğu zaman pandeminin ilk döneminde hepimiz saat dokuzda balkonlardaydık ve yürekten alkışladık. O, o kahramanları yürekten alkışladık.
evet.
Bu anlamda bu pandemide de bu zor dönemde de o sağlık çalışanlarını senin cümlelerinle de bir kez daha analım mı, ne dersin?
Yani tabii ki de aslında hani derler ya, hani kelimeler kifayetsiz kalıyor diye. O dönemdeyken biz e, okulumuz bizi staja çıkartmadı, bizi korudular. Kesinlikle biz ısrar ettik ama öğretmenlerimiz direkt bize şöyle savundular. Hani siz stajyersiniz, şu an öğrencisiniz. Kesinlikle daha çok e, teorik bilgileri öğrenmeniz gerekiyor. Hani evdeydik ve derslerimize çalıştık. E, ben o dönemde kendim e, deneyimleme fırsatı buldum. E, staj gibi düşünebilirsiniz. Gidip görmek istedim, çalışmak istedim. Hayatınızda yani kaç defa da endemiye denk gelebilirsiniz. Belki yaşadığınız e, ülkede bir sıkıntı olabilir ülke genelinde ama dünya genelinde pandemiye denk gelmek biraz zor. Zaten neredeyse yüz yılda bir olan bir durum. Özellikle bir de solunum sistemiyle bulaşabilen bir hastalığa denk gelmek gerçekten zor olacaktı. Ve ben gidip gördüğümde işlerinin o kadar, özellikle yoğun bakımda, işlerin o kadar zor olduğunu gördüm ki e, tek söyleyebileceğim, kötü anlamda bunu söyleyebilirim. Duyduğum işte e, her meslekte olduğu gibi aslında her yapılan şeyin bir karşılığı var. Bir mesai harcıyorsun, öğrendiğin teorik ve pratik bilgileri gerçekten insan üstüne e, işleve getiriyorsun ve bir karşılığı var kesinlikle. Evet, bir maaş alıyorsun ama bunun karşılığı ödenmez ya. Yani ölümle yaşam arasındasın. Ee, C P R yapılıyor, anlık kalp masajları mesela. Hastayı entübe ediyorsun. Annesi babası veya çocuktan bahsediyorum. Etrafında kimse yokken sen yanında oluyorsun ve aslında tamamen vicdanınla baş başasın. Bunun karşılığı yok. Evet, ücret alıyoruz ama bunun karşılığı yok. Aslında seven, hassas olan insanların yapabileceği bir şey. Ee, özel bir meslek ya, bilmiyorum. Ben herkesin yapabileceğini asla düşünmüyorum.
Evet. E, yüreğiyle bu mesleği yapmak çok önemli. Çünkü gerçekten e, yedi yirmi dört e, sağlık e, hizmeti sektörü, e, hafta sonları, evet, bayramlar, evet, yılbaşı, her zaman onlar e, mesleklerin başındalar.
Evet.
Aslında siyasetten bahsediyorduk ya, hiç girdiğimizde başlamıştık.
Hı hı.
Gençler ve kadınlar yeterince temsil ediliyor mu mecliste? Ne düşünüyorsun Çağla?
Buna şöyle e, yine aslında ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Asla hiçbir zaman ya bazı zihniyetler vardır ya Semra Hanım, kendi ülkesini yerebilen insanlar var. Benim etrafımda çok var açıkçası. Ben yapılan doğru bir şeyi her zaman doğru diye altını çizmekten yanayım. E, siyasetle siyasi bilgi açısından çok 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 bir birikimim yok ama güncel haberleri ya kesinlikle şunu söyleyebilirim. Akşam saat altı yedi dediğiniz zaman e, ailevi yapıdan kaynaklı ben haberleri takip eden birisiyim. Ya izlememem neredeyse mümkün dahi. E, temsil ediliyor mu sorusuna maalesef direkt e, hayır demek zorundayım. Bunu ben hissetmiyorum, hissedemiyorum. Ee, yapmaya çalışan kadınlarımızın çok dişli olduğunu, çok güzel karşı tarafa laflarını geçirdiklerini, haklarını savunduklarını görebiliyorum. Ama aslında böyle mi olmalı? Yani kesinlikle böyle olmamalı. Bu kadar çaba sarf edilmemeli bence.
Evet. Bir şey daha
Artık kendiliğinden eşit olmalı bazı şeyler.
Evet. Bir şey daha, hani programı açarken söyledin, e, milliyetçilik dedin. Mesela bu çok dikkatimi çekti benim.
Evet, evet.
E, çok önemsiyorum bunu. Çünkü e, yani bir Türk genci kendi değerlerini e, ne kadar biliyor ya da kendi tarihini, Türk tarihini ne kadar biliyor ya da araştırıyor diye düşünüyorum.
Hı hı,
E, sen ne düşünüyorsun bu konuda? Hani benim bir tane daha bir film yapmıştım. Hani iki buçuk dakika e, kadardı.
hı hı,
bin dokuz yüz kırk dokuz yılına kadar Ulu Önder Mustafa Kemal'in Atatürk'ün yazdırdığı tarih kitapları var. Ve e, bu tarih kitapları e, Fulbright Komisyonu tarafından kaldırılıyor.
hı hı.
Daha doğrusu Amerika e, Fulbright yardımları neticesinde e, bu, bir komisyon kuruluyor, hatta Amerikan Büyükelçisi gidiyor, Milli Eğitim içinde bir komisyon kuruluyor. Türk tarihiyle ilgili bu kitaplar e, bir okutulmuyor. Yani biz e, yani kısım kısım e, bu tarihimizden uzaklaşıyor muyuz? Kendi kimliğimizden uzaklaşıyor muyuz? Neler söylersin bu konuda? Ne düşünüyorsun?
Ya tabii ki dış kaynaklardan bu genel bir olaydır. Dış kaynaklar e, tabii ki de her millet aslında diğer bir milletin zihnini bulandırmak, diğer bir milletin değerlerini yok etmeye çalışıyor. Ve biz zaten doğal olarak buna kesinlikle sahip çıkmalıyız ama e, özentilik adı altında adlandırmak kesinlikle istemiyorum. İnsanlar bir şeylere bana kalırsa özenebilir ama bu kendisinde olumlu yönde olacaksa, bir katkı sunacaksa, kendisini farklı bir açıdan değerlendirmeyi odağı takdirde bir şeylere özeniyorsa bu benim için çok normaldir. Ama bazı şeylerin dediğiniz gibi kaldırılmak istenmesi, yok edilmesi, artık o kaynağa ulaşımın aslında artık doğru kaynağa ulaşımın yok edilmeye çalışılması maalesef tabii ki de çok kötü ve her ülkeye yapıldığı gibi bize de yapılıyor. Gençlerimizi sosyal medya adı altında, tabii ki de sosyal medya en basitinden çok güzel bir şey. Ee, benden önceki çağ ve ben de internete doğduk. En ufacık bir bilgi kirliliğini bile evet ya bu bilgi yanlıştır adı altında veya tam aksine bu bilgi doğrudur diyerek artık ayırt edebiliyoruz. Ama dediğiniz gibi doğru kaynağın kaldırılmaya çalışılması çok kötü bir şey zaten. Ve umarım ki bizim e, jenerasyon, ben mesela şu an iki binliyim ama benden önceki e, doğan nesil da aslında bana kalırsa daha bilinçliler. Eskiden hatta eski e, Atatürk döneminden sonraki T V programlarını, röportajları izliyoruz. Diksiyonları, konuşma biçimleri, giyinişleri, kıyafetleri. Eskiden yani yirmi yirmi iki yaşındaki gençlere ben abla gözüyle bakıyordum. Çok büyük insanlarmış gözüyle bakıyordum. Dolu geliyorlardı bana. Şimdi de evet aynı şeyi söyleyebilirim ama bir farklılık var. Bunu zaten çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Evet. Ve bütün böyle bir giriş yaparken birçok konuyu böyle daldan dalaya geçtik ama asıl gelelim sizin konunuza. İnsan hakları ve kadın haklarını savunmak. Ee, bunu neden önemsedi sizin bu grubunuz, bu e, kitleniz? Neler söylersin?
Şimdi öncelikle kulübümüzün açılmasında etkin olarak okulumuz bizden herhangi bir fikir aldı. İşte hangi tarz kulüpler olmalı? Ee, aynı şey atıyorum en basitinden müzik kulübü için de geçerli. Bizim neye ihtiyacımız var düşüncesiyle okulumuz bize yaklaştı.
Ve ben değil, o zaman Cansu vardı. Cansu e, ve arkadaşlarımız topluluk olarak Kadın Hakları Kulübü'nü açmayı düşündük. Bundan e, cinsiyetçilik yapmamak adına tabii ki de feminizm çok önemli ama kadın hakları ve insan hakları olarak değiştirme kararı aldık. Çünkü aynı zamanda erkekleri yok görmek de hiç hoş bir şey değil. Ve insan haklarının içerisinde biz engelli bireyleri de kattık, e, zihinsel engelli bireyleri de kattık. Birçok şey var içerisinde. E, buna ihtiyacımızın olduğunu doğal olarak bir sosyal hissiyat olarak açma gereği duyduk.
Evet, geçtiğimiz günlerde aslına bakarsan Down sendromlular farkındalık günü vardı.
Evet,
Aslında bir kez daha gördük. Şu süreçte hani bu çağ böyle bir çağ işte daha çok sayıda çocuk doğuyor Down sendromlu ve o bireyler bizim içimizde ve onları yok sayıyoruz.
evet.
Fakat onlar renk, yani onlar bizim her biri bizim rengimiz. Onları fark etmemiz gerekiyor, içimize sindirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ve yine sağlık konusuna dönersek işte bu engelli bireylere de bir sağlıkçı şefkatiyle dokunmak da çok önemli galiba. Ne dersin?
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
E, bir de şöyle ki e, Cansu, sevgili Cansu şöyle demişti bir kere. Kadın erkek eşitliği konusunda çalışmalara başladığımızda ilk yaptığımız yaptığım şey benim şahsen kendi adıma demişti. E, Limontepe'de e, babamı ikna etmek oldu dedi. Ya öyle bir şey söyledi ki biz bir stand kurabilirdik.
Hı hı,
Evet, e, Alsancak'ta ya da Konak'ta. Bu bilgiye haiz olan kişilere kulübümüzü anlatabilirdik. Ama biz öncelikle farklı bölgelerde yaşayan ya da dezavantajlı bölgelerde yaşayan gerçekten kadın erkek eşitliğini e, benimsemesi gereken kitleye ulaşmak daha çok hedefimiz oldu demişti.
hı hı.
Sen genel olarak ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet. Ya kesinlikle öyle. O, bu konuda çok doğru söylüyor. Aslında mesela kadın erkek eşitliğini benimseyen insanlara az da olsa yatkınlığı olan insanlar e, kesin her, ya bu konu her zaman anlatılmaya değer bir şey. Bir de şöyle bir durum var. Destekliyormuş gibi görünüp aslında sosyal hayatlarında, evlerinde, çevrelerinde, özel ikili ilişkilerinde her zaman kadın olabilir, erkek olabilir. Bu hiç önemli değil. Baskın olmaya çalışan, sadece sosyal medya üzerinden aslında en ufacık bir tweetle bile eşitiz veya sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde bu bunu daha çok özür dileyerek beylerden bahsederek söylemek zorundayım. Bu tarz desteklemelerle yapıp aynı zamanda eve geldiğinde o insan annesini aşağılayabiliyorsa, kız kardeşini aynı zamanda sözel, psikolojik, fiziksel hiç fark etmez zarar verebiliyorsa o insanın e, yaptığı hiçbir şey aslında önem ifade etmiyor. Ama En azından gösteriş adı altında da olsa bir şeylere dokunması bile yine yeterli olabiliyor. Ama hiç e, ulaşamayan, aslında daha hiç bu tarz konuların gündem edilmediği bölgelerde biraz da olsa gene o zihniyeti benimsetmeye çalışmak da evet Cansu'nun dediği gibi kesinlikle katılıyorum. Çok önemli tabii ki de. En azından bir tane kadını uyandırıp zihnen, erkeği de farkındalığa ittiğimizde ya başarabiliyorsak ne ala bize sonuçta. Bir insan, bin insan. Bir tanesi ona örnek alır tavırlarından, diğeri de aynı şekilde ailesine gösterebilir, arkadaşlarına, okulda, iş yerinde. Dokunabildiğimiz yere kadar dokunsak ne ala bize.
Evet, sözde değil eş, özde eşitliğe inanmak çok önemli diye düşünüyorum ben de.
Evet.
E, peki bu e, sizin e, kulübünüzden söz ediyordunuz. E, önümüzdeki dönemlerde yapacağınız projeler var mı acaba? Özellikle böyle bizimle paylaşmak istediğiniz birçok proje vardır belki ama şu anda önce, öncelikle üzerinde duyduğun, durduğunuz.
Kanala özgü mesela şunu söyleyebilirim. Tabii ki dediğiniz gibi birçok projemiz var. Konuşuyoruz, planlıyoruz, yapabiliyoruz, yapamıyoruz. Yapmak istediğimiz birçok şey var ama şu an mesela sponsor arayışındayız. Gerçekten e, ciddi etkinlikler yapabiliriz. Ama ki her şey şu an maddi olarak zaten bir tık daha zorlaştığı için günden güne keşke kulübümüzü destekleyebilecek e, ciddi anlamda e, ufak da olsa yardımlarda bulunabilecek bir sponsorumuz olsa daha çok aktif olabiliriz. Ama kanala özgü söyleyebileceğim, yapmak istediğimiz, planladığımız şeylerden bir tanesi Konak'ta bulunan Atatürk Müzesi'ne gitmek istiyoruz mesela. Bu çok önemli. Her şeyin başı aslında dediğimiz gibi, konuştuğumuz gibi en basitinden haklar konusunda. Atatürk yani e, her gencin aslında bu yaşına kadar gitmemiş olanlar için bile bizim kulübümüz sayesinde gidip en azından orada keşfetmek, görmek, eşyalara dokunmak, Atatürk'ü olabildiğince daha yakından tanıyabilmek aslında somut anlamda.
Evet, Atatürk'ü anlamak ve anlatmak çok önemli. Bu anlamda yaptığınız çalışmaları kutluyorum şimdiden ve biz böyle mümkün olduğunca program yapalım, canlı yayın yapalım.
Evet. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlarınız da telefonla katılmak isterlerse katılırlar.
Tabii ki.
Ben şimdilik böyle bir giriş yapmış gibi olalım bu programı.
Hı hı.
İlerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda yine konu başlıkları seçerek ben bu canlı yayının tekrarını istiyorum.
Tabii ki.
Çok keyif aldım.
Tabii ki de, tabii ki de Semra Hanım.
Şimdiden gurur duydum sevgili Çağla Maide'yi tanıştırmış olduk burada.
Ne demek?
Evet sevgili seyirciler, bugün çok teşekkür ediyoruz sevgili Çağla'ya. Sevgiyle kal, hoşça kal.
Biz teşekkür ederiz Semra Hanım.
Evet sevgili seyirciler, bin sekiz yüz seksen bir televizyonunda gurur duyduğumuz bir gencimizi sizinle buluşturduk. Biz bu buluşmalara devam edeceğiz efendim. Bizden ayrılmayın ve bin sekiz yüz seksen bir televizyonuna abone olmayı unutmayın. Ve çevrenizdeki arkadaşlara da önerin efendim. Bizi önerin. Onlar da kanalımıza abone olsunlar. Hoşça kalın, umutla kalın efendim.